Beni fabrikada işçi mi yapacaksın?
Beğenemedin mi?
Estağfurullah abi. Bizim işçi, emekçi her zaman saygımız vardır. Tarlada, atölyede parçalanan nasırlı eller, sırtındaki yükle dökülen terler, kömür madeninde tükenen ciğerler. Hepsi başım gözüm üstüne abi.
Sen kimden öğreniyorsun bu lafları Akif?
Kişisel gelişim için farklı kaynaklardan besleniyorum abi.
O zaman en doğru kaynak burası.
Hakkımızda hayırlısı.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bana bahsettiğin doktor bu mu?
Benim efendim. Doktor demek için henüz erken belki ama çok çalışırsam neden olmasın.
Telefonda anlattığın kadar varmış.
Sen daha dur bir şey görmedin.
E hadi buyurun o zaman.
Merhabalar efendim, benim adım Akif.
Merhaba Akif, ben de Gündüz.
Arabanız çok güzelmiş.
E bir el at bakalım o zaman hadi. Bir arada veririm, sen de gezersin.
Her şey yolunda mı?
Değil be Altay. Bugün çok canım yandı.
Hayrola, ne oldu?
Geçen hafta kumandanla birlikte geldiğinde burada karşılaştığın Sezai Sirmen Paşa vardı ya. Şehit oldu. Kaybettik komutanımızı. Mühimmat dolu bir depo patlamış.
İstanbul'un ortasında.
Bizim silahlı kuvvetlerdeki kalemizdi Sezai Paşa.
E, yerine gelen komutanla aynı şekilde çalışacak mısınız?
İnşallah.
Hala inşallah maşallahla mı yürüyor savunma sanayi?
Maalesef öyle. Geçmişte olanları engellemek için neler yaptıklarını anlatmıştır kumandan sana. E, ailelerimizin başına gelenler de malum. Gözümüz kapalı Allah'a emanet gidiyoruz.
E, nasıl olacak bu iş şimdi? Yani size malzeme tedariği sağlayan paşa rahmetli oldu. Yeni gelen adamı sen tanımazsın, o da seni tanımaz. E siz zaten devletin içinde neredeyse gizli iş yapıyorsunuz. Kim anlatacak bunları adama?
E, oraları da artık kumandan bilecek.
Ya adam kabul etmezse?
Helal süt emmiş biridir de kabul eder umarım.
İnşallah.
Merhabalar Gündüz Bey. Çok derin mevzular konuşuyorsunuz diye sizi rahatsız etmek istemedim ama eğer bittiyse size birkaç sorum olacaktı.
Sor bakalım.
Benim burada tam olarak iş tanımım nedir acaba? Yani ben burada ne yapacağım? Yan, yanlış bir şey mi söyledim acaba?
Yok be Akif. Biz alınganlık sevmeyiz burada, samimi adamlarız. Hoşuma gitti senin böyle net olman. O yüzden güldüm.
Peki sorumun cevabını alabilir miyim?
Biz Akif'le iki dakika konuşalım mı? Ben birazdan gideceğim zaten. Siz uzun uzun sohbet edersiniz.
Eyvallah.
Ya abi yine buraya boş boş dolaşıp milletin maskarası olayım diye getirmedin herhalde.
Sen burada benim gözüm kulağım olacaksın Akif.
İspiyoncu gibi mi? Vallahi yapmam. Yemin ediyorum yapmam.
Lan ne ispiyonu? Gizli istihbarat şefi gibi.
Gizli istihbarat şefi gibi. Ee?
Gündüz abimler burada sadece alüminyum işi yapmıyorlar. Devlet için çok gizli bir proje yapıyorlar.
Ben de bunu bilmemem gerekiyor değil mi? Çünkü gizli yani.
Çok gizli bilmemem lazım. Ama böyle gizli proje yapılan yerlerde güvenlik önemlidir.
Heh, işte ben de tam olarak orada devreye giriyorum galiba, doğru mu?
Yaşa. Burada sana yatacak yer verecekler. Yiyecek yemek verecekler. Hep eğitimli, kaliteli, vatansever insanlar var burada. Hem kendini geliştir hem de gözünü dört aç. Benim de aklım sende kalmasın. Anlaştık? Gündüz abin ne derse yapacaksın. İtiraz istemiyorum. Öyle havalara girip de beni pişman etme.
Ya abi geleceğin dedim de aklıma geldi. Doğan patronun iş teklifi fena değildi sanki.
Akif!
Tamam tamam abi tamam.
Ama şunu unutma, sen gizli görevdesin. Burayı kimse bilmeyecek.